dua edeceğiz. Eşim dedi, inşallah. o da ameliyattıydı. Çıktı dediler ama e, e, Kantra'dan Kerpe'den biz ailecek saat dört gibi e geçtik. Ufak kızımız yüzünde biraz yanık oluşmuştu. Daha fazla akşama kadar durmayalım dedik pişmesin diye çocuk. Erkenden yola çıktık, saat 5 gibi e, mini köşk köftecisinin oraya geldiğimizi hatırlıyorum. Sola yanaştım, kırmızı ışık yanıyordu, durdum. Sağımdakiler de kırmızıda, onlara da kırmızı yanıyordu, onlar da durmuştu. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Yalnız şunu hatırlıyorum, yukarıdan gelirken mini köşkün virajına gelmeden iki tane tır solladığımı hatırlıyorum. Hatta eşim bana çok ağır bir balata kokusunun olduğunu söyledi. E, Tırın da ön tekerinden bir kıvılcım çıktı ama e, başka bir şey olmadı. Biz tabii e, korktuk. Dedik bunlardan bir an önce uzaklaşalım. Ne olur ne olmaz ama aşağıda ışıklarda yakalandık işte. Evet efendim. Yani izin aldık doktordan Yaşar sağ olsun. Yani gömdük geldik. Gördük, geldik. Allah mekanlarını cennet eylesin. Amin. Yani şu an için ne yapacağımı da bilmiyorum. Kusur kimde ben daha kaza görüntülerini de bakmadım. Görmek de istemiyorum. Yani jandarmanın dediği kamyonun freninin patladığı e, sağ yatırmak yerine belki kurtarırım diye sola mı kırdılar bilemiyorum nasıl oldu. Direkt birkaç arabayla beraber bana vurmuşlar yani olay bundan ibaret. Yani bilemiyorum yani kusur var mı yok mu, nedir ne değildir bilemiyorum. Sonuçta benim iki tane canım gitti. Varsa bir kusur Ya cezasını çekse de ne olacak? Değişen bir şey olmayacak. Geri gelmeyecek. <laughs> Bu. <sebebi. gülüyor> Evet, 862. Sonu, plaka numarası 862. Bir kardeşi servise gelecek Dolayısıyla çıkamıyor. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد جنة غرور هلال دار سنة؟ هلال أدرم سنة؟ رب شاهدتكم Gelme. Gel gel gel. Gel oğlum. Düştür, böyle düş. <laughs> <Böyle gülüyor> dur. Yavaş. Cenazeler geçsin hocam götürürüz. yavaş.